Arkadaşlar merhaba. Bugün size resimle oturum açmayı, Windows işletim sistemimize resim seçerek girmeyi, o yöntemi anlatacağız. Uzun şifrelerde bir kurumda çalışıyorsanız ve uzun şifreler girmeniz gerekiyorsa her seferinde bunu basitleştirmek için oturumla, şey, resimle oturum açmak çok pratik oluyor. Bunu göstereceğim. Bunun için ayarlar, başlata ayarlar yazarsanız, ayarlara gelirseniz hesaplar menüsüne gireceğiz. Ee, şuradan da ayarlara gidebiliyorsunuz. Buradan e, ayarlar, tüm ayarlar derseniz yine aynı yere gelebiliyorsunuz. Hesaplara tıklıyoruz. Buradan oturum açma seçeneklerine tıklıyoruz. Resimli parola seçeneğine tıklıyoruz ve ekle diyoruz. Burada bir, bir kere mahsus olmak üzere şifrenizi yazıyorsunuz. Ondan sonra resim seçin aktif oluyor. Resim seçiyoruz. Ee, bir tane resim var. Mesela resimin şu kısmını üç aşağı beş yukarı her gün her gün aynı şeye basacağınız için bastığınız yerleri unutmayacaksınız. Bir buraya basacağım. Bu resmi kullan, bu resmi kullan diyeceğiz ilk önce. Birinci basacağımız noktayı seçiyoruz. Şurası. İkinci şurası olsun. Üçüncü de şurası olsun. Tekrar bir daha girmemi istiyor. Birinci burasıydı. İkinci burasıydı. Üçüncü de şu noktaya basmıştım. Evet, ee, şey yaptı. Tebrikler dedi. Ee, başarıyla onayladınız dedi ve son tıkladım. Şu anda e, resimle girmeyi aktif hale getirdim. Bir e, bunu şey hale getireyim. Denemek için kilitliyorum sistemi. Evet, resimli e, resim geldi. Bir buraya tıklamıştık. Bir buraya, bir de buraya tıklamıştık. Gördüğünüz gibi e, sistem şifresiz bir şekilde açıldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.